Merhaba sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar. Ben Ayşen Aldo. YouTube kanalımda 2022 Ağustos burç yorumlarınızda sizlerle tekrar buluştuk. Sizlerle birlikte olmaktan, videoların altında sizin yorumlarınızı okumaktan çok mutlu oluyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız varsa onlar da bu güzel ailemize katılmak için bildirim zilini açar ve kanalıma abone olurlarsa buna da çok sevinirim. Ayrıca bundan sonraki paylaşacağım videolardan da ilk sizlerin haberi olur. Sevgili dostlarım, sizleri çok bekletmeyeceğim. Çünkü heyecanla burç yorumlarınızı beklediğinizi biliyorum. Hemen Ağustos ayı burç yorumumuza geçmek istiyorum. Ve öncelikle de Mars'tan bahsedeceğim. Mars Temmuz ayında Boğa burcundaydı. Ağustos ayının 20'sine kadar yine Boğa burcundaki seyahatine devam edecek ve sizin 4. evinizde, 4. ev konularınızla ilgili bir mücadele, bir hareketlenme getirecektir size. Daha çok 4. ev konuları üzerinde yoğunlaşacaksınız. Ve bunlar nelerdir derseniz ana hatlarıyla, ana başlıklarıyla söylemek isterim ki öncelikle yaşam alanınız, aileniz, eviniz, burada mücadeleniz dikkatimizi çekiyor. Aile bireylerinden haberler alabilirsiniz. Aile bireyleri ile birlikte ortak bir konunun üzerinde görüşmeler yapabilirsiniz. Ama Mars biraz gerginlik de getirebilir, agresiflik getirebilir. Mümkün olduğu kadar aile bireyleri ile tartışmalara girmemeye, kırgınlıkların olmasına sebep vermemelisiniz. Görüşmelerde mümkün olduğu kadar sakin ve sabırlı davranırsanız konuştuğunuz konular üzerinde daha kolay neticeye varacaksınızdır. Bazı kova burçları evlerinde bir tadilat yapmayı düşünebilirler ya da evlerini bir başka yere taşımayı gibi gündemleri olur veya bir kısmının da yeni bir ev alıp gayrimenkul alım satımıyla da uğraşacağı gündemleri olması çok mümkündür. Bu dönem içerisinde ailede sağlık problemleri olan bireyler olabilir. Onları da sağlık sorunları ile ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Gerekli tedavi ve doğru doktoru bulmakla belki de ilk görev size düşecektir sevgili kova burçları. Mars bizlere çok da para harcattırır, gereksiz masraflar yaptırır. Bu dönem içerisinde harcamalarınızı biraz daha dikkatli, daha kontrollü yapmalısınız. Hiç farkında olmadan gereksiz masraflar yapabilirsiniz. Ama bunlar sonra sizin bütçenizde açık oluşmasına neden olacaktır. Onun için bu harcamaları mümkün olduğu kadar daha kontrollü, daha hesaplı yapmalısınız.
Sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar, Güneş 23 Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda sizin de 7. evinizde olacak ve sizin 23 Ağustos'a kadar odaklandığınız konular 7. ev konularınız olacaktır. Öncelikle de karşınızdaki muhatabınız olan kişiyle ilişkileriniz dikkat çekiyor. Bu evliyseniz eşiniz olabilir, aşk hayatınız varsa sevgiliniz olabilir, iş hayatınızda birebir çalıştığınız patronunuz ya da yakın temasta bulunduğunuz iş arkadaşınız olabilir, yakın komşunuz olabilir. Aranızda çok güzel bir uyum olacaktır. Belki eşinizle aşkınızı tazeleyeceksiniz bu dönem içerisinde. Devam eden aşkınız ya da sevgiliniz varsa onunla daha ileriye gitmek için birlikte kararlar alabilirsiniz. İş ortaklarınız, iş arkadaşlarınızla anlaşmalarınızda mutabık kalacaksınız. Bu anlaşmalardan da çok keyif alacağınız bir dönem olacak sizin. Bazılarınızın ufak tefek çapkınlıkları da olabilir. Böyle fırsatlar da öne çıkacaktır. 12 Ağustos'ta Venüs de Aslan Burcu'na geçiyor. Bu Venüs'ün desteğiyle tüm ilişkilerinizde ve parasal konularda planlarınız sizin istediğiniz doğrultuda gelişecektir. 23 Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçiş yapıyor, sizin de 8. evinize. 23 Ağustos'tan sonra daha çok geleceğinizle ilgili konular, finans, parasal konular olacaktır odak noktanız. Bu ortaklıklarınızla yaptığınız işle alakalı olabilir. Ortaklardan gelen geliriniz olabilir. Eşinizle ortak geliriniz olabilir ya da aileden size gelen destek gelirler de olabilir. Bu ortak gelirlerde elde ettiğiniz kazançlardan ödemeleriniz üzerinde borçlarınız, kredi kartlarınız, faturalarınız gibi ödemeleri dengelemek için bu hesap kitap işinizi biraz daha yoğunlaşacaksınız. Daha çok hesaplarla uğraşacaksınız. Daha çok planlamalar yapacaksınız. Sevgili Kova burçları ve yükselen burcu Kova olanlar, sizlere biraz daha gökyüzünün önemli olaylarından biri olan Dolunay'dan bahsetmek istiyorum. 12 Ağustos'ta Kova burcunun, yani sizin burcunuzda 19 derecede bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay sizi pırıl pırıl aydınlatıyor. 12 Ağustos'ta 3-4 gün öncesi ve 3-4 gün sonrası etkilerini hissedebilirsiniz bu dolunayın. Dolunay zamanında sizden güzel bir haber duyacak etrafınızdaki, çevrenizdeki kişiler. Bu önemli bir haber. Belki de önemli bir kararınızı açıklayacaksınız etrafınızdaki yakınlarınıza, arkadaşlarınıza. Bu sizin açıkladığınız karar karşısında biraz da çevrenizdeki kişiler şaşkınlıkta yaşayabilirler. Yani bu derece önemli bir kararınızı açıklayacaksınız. Sizden böyle bir haber duyacağız biz.
Bu alacağınız kararınız fiziksel görüntünüzle alakalı olabilir, iş hayatınızla alakalı olabilir, özel hayatınızla alakalı olabilir ama her ne şekilde olursa olsun mutlaka çevrenizdeki kişilere bir kararınızı duyuracaksınız. Burada Satürn'ün de etkileri var. Bu Satürn'ün de güzel etkisiyle birlikte vereceğiniz bu kararın sonuçları da sizin için çok hayırlı ve güzel olacaktır. Bizlere de şimdiden sizleri tebrik etmek düşüyor. Hayırlı olsun diyelim. Sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar, güzel, keyifli bir Ağustos ayı geçireceksiniz. Burç haritanızda baktığımız zaman bu şekilde görüyoruz ama ana hatlarıyla böyle gözüküyor. Gökyüzünden güzel etkiler alıyorsunuz. Ağustos ayı için sizlere söyleyeceklerim bunlar. Ben sizlerle bir sonraki videoda da buluşmak isterim. Siz de benimle olmak isterseniz lütfen bildirim zilini açmayı unutmayınız efendim. Görüşünceye kadar hepinize sağlıkla, neşeyle, aşkla dolu güzel bir Ağustos ayı diliyorum. Hoşça kalın.